Bu flash bilgi videosunun engellilerle uygun bir konusu olsun istedim. Müzik felsefesi denildiğinde ilk akla gelenlerden biri olan Platon'un bir başka açıdan eleştirisi çirkin tarafı ile ilgilidir konumuz. Müzik tarihinin antik yani kadim döneminde yaşamış olan Platon, milattan önce dördüncü yüzyılda yaşamış Yunan filozofudur. yirmi birinci yüzyılda müzik felsefesini biliyorsanız fikirleriyle bir Platoncu olabilirsiniz. Fakat Platoncuyum derken dikkat edin. Platon doğanın bir uyum içinde olduğunu gözlemleyen filozoflardan biriydi. Zayıfların güçler tarafından yok edildiğini gözlemlemişti. Onun toplum felsefesi bu kurgu üzerine kurulmuştur. İdeal toplumun akıllı idareciler, güçlü ve kuvvetli kahramanlardan oluşması gerektiğini söylemişti. Platon'un çirkin yüzünden biraz önce bahsettik. Fark etmediniz mi? Şöyle dedi Platon: güçlü bir toplum için zayıflar, engelliler, hastalar devlet tarafından exitus letalis yani özetle ex hale getirilmelidir. Platon'un bu görüşü ne anlama geliyor? Üstün toplumun oluşması için tıpkı doğada görüldüğü gibi devlet zayıfları elimine etmeli, yok etmelidir. Yıllar sonra bu fikri Darwin canlandırmış, akılcı, bilimsel ünlem işareti, sosyologlar desteklemiş, Hitler uygulamaya koymuştur. Bu fikre eugeny denilmiştir. İyi doğan anlamına geldiği için insan ismi olarak bile kullanılmış bir algı yaratılmıştır. Tanımı masum ama arkasında korkunç, insanlık dışı amaçlar barındıran akılcı bir çözüm gibi görünen, aklın insanlık adına saçmaladığı uçurumlardan biridir eugeny. Bu görüş, bilim tarihinde silinmek istenen insanlık suçu olaylar zincirinin temelidir. yirmi birinci yüzyılda dünyada bu fikri doğru görünen fikirlerle gizlice planlamaya çalışanlardan hala söz edilmektedir. Eğer bu fikir yirmi birinci yüzyılda devletler tarafından uygulansaydı, müzik felsefesinde öjeniden bahsedilecekti. Kör müzisyenlerden Stevie Wonder, caz piyanisti Ray Charles veya Kani Karaca, Aşık Veysel olmayacaktı. Onlarca ilham alınan engelli yetenek ve dahiler daha değerleri anlaşılmadan yok edileceklerdi. Gerisini siz düşünün. Kabullerimiz gerçekte neye hizmet ediyor, edebilir, edecektir.
Dünya Engelliler Günü'yle başlayalım ve bütün dünyaya yayalım. Engellilere saygı, birbirimize saygıdır. Saygı, insanlığın temelidir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.